Merhabalar, ben Ela. Bugün sizlerle Nescafeli Hindistan cevizli bir kurabiye yapacağız. Burada 250 gram margarinim var. Burada 2 yumurtam var. 2 yumurtadan birinin beyazını ayırdık kenara. Onu en son üstü için kullanacağız. Burada bir paket hamur kabartma tozum var. Bir paket şekerli vanilim var. Bir su bardağı sıvı yağım. Ve bir su bardağı toz şekerim var. Şimdi bunları iyice yoğuracağım. Siz unu göz kararında koyacağız. Çünkü herkesin yumurtasının büyüklüğü, sıvılık şeyi falan aynı olmayabilir. Evet, şimdi unumuzu koyuyoruz. Evet, iyice yoğuruyoruz. O zaman ben hamurumu yoğurup geleyim. Evet, ben hamurumu yoğurdum. Şimdi içine 2 yemek kaşığı granül kahve ekleyeceğim. Evet, ben iyicene yoğurdum hamurumu. Şimdi burada bir çay bardağı Hindistan cevizim var. Ve az önce ayırdığımız bir yumurtanın beyazı var. Şimdi hamurumuzdan yaklaşık bir ceviz büyüklüğünde parçalar koparıyoruz. Bu şekilde bastırıyoruz. Ardından önce yumurta beyazına ve Hindistan cevizine iyicene bulayıp tepsimize koyuyoruz. Bu şekilde. Evet, ben kurabiyelerimi hazırladım. Şimdi önceden ısıtılmış 180 derece fırınında üstü hafiften pembeleşinceye kadar pişireceğim. Evet. O zaman kurabiyelerim pişince görüşmek üzere. Benim kurabiyelerim fırından çekti. Soğuduğu zaman servis yapabilirsiniz. Evet, benim kurabiyelerim soğudu. Ben servis tabağıma aldım. O zaman deneyenlere ve deneyeceklere afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.